Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle Z indeksi <clears throat> göreceğiz. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. <clears throat> Pardon. Hemen yine evrensel olarak bir tane kutu bir, bir tane kutu iki açalım ve ben bunları sayfa içerisinde tanımlayacağım. Stil dosyası, stil komutlarıyla yapacağım. Diyorum ki kutu bir ve kutu ikiye width yüz piksel, height yüz piksel ver. Bunların background color'larını ver. Şu olsun, olmasın, o çok kötü bir şey. Coral vardı. Coral olsun. Tabi bunların ayrı ayrı renk, renklerin ikisi de aynı olacak. O yüzden. Ee, ve bunları <clears throat> pardon, margin verdirelim. Margin e, bottom değil de margin right verdim. on piksel olsun. İt, itsin birbirlerini. Kutu birin background color'ı şu olsun. Kutu ikinin background color'ı ne olsun? Tomato olsun. Birbirlerine çok benziyorlar gerçi. Olmaz o yüzden. Light tomato var mı abi? Light green olsun. Evet. Sayfayı çalıştıralım, görelim. Z index çalıştırdığımda iki tane kutu böylece gözüküyor. Bunları yan yana alalım. Float left. Yan yana geldi. Şimdi arkadaşlar, Z index denilen kavram bunlar üst üsteyken hangisinin, yani üçüncü boyutta hangi elementin ondan daha üstte olduğunu belirtmek için kullanılır. Şimdi bunları margin right vermeyip hatta alalım şunu bir dip dibe yapalım. Hatta biraz daha üste verelim. Diyorum ki kutu iki position <clears throat> absolute. Hop, sola çekti kutu iki. Gayet iyi. <clears throat> Ama diyorum ki left'i de elli piksel olsun. Soldan boşluğu, konumu elli piksel. Kutu bir burada, kutu iki burada. Gayet iyi. Şimdi buna bir de opacity vereceğim. Opacity vereceğim ki arka plandaki rengi de görebileyim diye. sıfır nokta altı dedim buna. Hop, gördüğünüz gibi arka tarafta kutunun, kutu birin değeri gözüküyor. Left dedim bunu. Biraz da elli pikselde yukarıdan boş konumu olsun. Gayet tatlı gözüktü. Ama ben diyorum ki kutu bir, kutu ikinin üstünde gözüksün. Kutu iki altta gözüksün. İşte bakın, dikey, dikey oranda değil, yatay oranda değil, bize doğru, ekrana doğru düşünün. Bize doğru gelen üçüncü boyutta bir konumlandırma yapıyoruz. Nasıl kutu iki şu an onun önünde gözüküyor kutu birin. İşte bunun sıralamasını ayarlayabiliyoruz. Bu da Z indeksi yapılıyor. Diyorum ki kutu birin Z indeksi bir olsun.
Kutu ikinin geriye atmak istediğim elementin Z indeksi de eksi bir olsun. Bunu arkaya at, buna oranla. Yenilediğim zaman bakın kutu bir, kutu ikinin hemen üstüne çıkmış oldu. Peki bunların üstüne geldiğinde bir tane de şekil verdirelim. Şöyle bir şey. Yani şekil dediğim şöyle bir şey. Mesela kutu birin üstüne gelindiğinde hover yaptığında, e, şey olsun. Arka planı değişsin mesela, değil mi ya da? Şu, ah, şu kalsın. Arka planı coral değil de light coral olsun. Light coral. Kutu ikinin de yazayım ben onu. Kutu iki hover olduğu zaman light green de normal green olsun. Background color normal green olsun. Tamam. Yenilediğimde bakın gördüğünüz gibi bu kendi içinde değişiyor. Bu da böyle değişiyor. Evet arkadaşlar. Z index bu işe yarıyor. Kendi aralarında bir tane daha kutu eklemiş olsaydık, onu konumlandırsaydık aynı şeyi o da yapacaktı. Z index bu işe yarıyor. Ee, yatay şey üçüncü eksende hizalama işlemini yapıyor. Evet arkadaşlar, genel olarak e, position tabi bu konuda belki biraz etkili olabilir biz üst üste aldığımızda ama e, tabii ki de dikkatli bir şekilde kullanmak gerekiyor. Yoksa elementimizi göremeyiz. Aa, buna niye tıklayamıyoruz, niye üzerine geldiğinde işlem yapamıyor gibi gözüke bu tarz durumlarla karşılaşabiliriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.